16 Kasım günü aşk ve ilişkiler gezegenimiz Venüs Yay burcuna geçiş yapıyor. Arkasından Merkür oraya geçiş yapacak, arkasından Güneş geçecek ve gökyüzündeki yay vurgusu artacak bu önümüzdeki süreçte. Tabii biraz daha böyle olumlu olacağız, daha hümanist olacağız, daha olaylara böyle çok da fazla didiklemeden daha rahat bir şekilde yaklaşıyor olacağız. Her manada gökyüzüne daha ılımlı, olumlu bir atmosfer söz konusu olacak önümüzdeki süreçte. Tabii gökyüzünde Venüs bu transiti yaparken bazı dikkat etmemiz gereken zamanlar da var. Tabii ki işte yurt dışı yabancılar, yayıncılık gibi konularla ilgili olumlu bir takım şans ve fırsatların söz konusu olduğu bir süreç. Özellikle de ateş elementinde gezegen vurgusu olanlar için, koçlar, aslanlar ve yaylar için biraz daha olumlu, böyle ufak tefek gelirler anlamında da olumlu diyebileceğimiz bir süreç. Ancak dediğim gibi dikkat etmemiz gereken bazı tarihler var. Şimdi bunlardan bir tanesi 24 Kasım civarı. Yani 24 Kasım civarı esasında olumlu. Merkürle Venüs o civarlarda hep böyle birlikte seyrediyor olacaklar. Dolayısıyla böyle iletişim anlamında, ilişkiler anlamında tatlı, olumlu, ılımlı bir şeylerde böyle daha orta yolu bulabilecek bir sürece işaret ediyor. Sonrasında 1 Aralık civarı. 1 Aralık civarı Mars'la Venüs karşı karşıya geliyor. Bu dönem böyle ilişkiler manasında zaten Mars da halihazırda geri harekette olduğu için ilişkiler manasında biraz böyle bir çatışmalı, işte güç savaşlarına sahne olabilecek bir takım enerjiler söz konusu. Ancak yine aynı tarihlerde, yani 2 Aralık civarı netleşiyor ama yine aşağı yukarı o tarihlerde Satürn'den de her iki gezegen de destek aldığı için esasında böyle sağlam, temelli olan ilişkilerin çok da kolay kolay sarsılmayacağını söylemek mümkün. Yani böyle belki ufak tefek sürtüşmeler olabilir, belki biraz tansiyonlar artabilir ama yine de sağlam olan ilişkilerde bu sarsılma çok da böyle yoğun bir şekilde yaşanmayabilir. 2 Aralık civarı güzel. Venüs'e çok güzel bir destek geliyor Satürn'den. Dolayısıyla ilişkiler manasında böyle sağlam kalıcı adımlar atmak isteyenler için bir takım girişimlerde bulunabilme potansiyeli veriyor. Yani işte ne bileyim belki bir evlilik teklifi yapacaksınızdır ya da ilişkilerle ilgili böyle sağlam bir takım adımlar atacaksınızdır. Onlarla ilgili güzel bir zaman dilimi diyebiliriz. 4 Aralık ve 9 Aralık civarı biraz sıkıntılı. 4 Aralık civarı biraz böyle sisli puslu etkiler devrede. İşte aldanmalar, aldatılmalar, kandırılmalar olabilir. Bunlar finansal anlamda parasal konularla ilgili de olabilir. 9 Aralık'a çok ekstra dikkat etmek gerekiyor. 9 Aralık'ta çok daha böyle finansal anlamda yaşayabiliriz bunu. Aynı zamanda da böyle yeme içme faaliyetleriyle alakalı olarak da böyle abartabileceğimiz bir şeylerde ipin ucunu kaçırabileceğimiz süreçler. Biraz daha bu zamanlara dengeli yaklaşmamız gerekiyor.